Evet arkadaşlar, yepyeni videoya hoş geldiniz. Bugün bu kutulardan açmaya devam edeceğiz. Şu Janet kostümünü çıkarmak istiyorum bu hesaba ama bir türlü onu çıkaramadım. Bunu istesem hani hemen alırım ama ben Mortis oynayan biri değilim. Görürsünüz teklifi 5 kredimiz. Şimdi 75 tane olacak. Şöyle bir galibiyet ihtiyacımız var. Basketteyiz. Size basket yeteneklerimi göstermek için iyi bir yer bence. Basketbol iyi oynadım. Bottur. Hadi. Maç bulmuyor. Buldu. Başlayalım. Ama çok kişilik üçlük atışa bak. At topu. Ultisi var. Aa. Yine her şeyi ben yapmak zorundayım. Kanka çok kötü oynuyor ya. Hadi satıyor. Bana top bana atsın. Bir dakika. Tamam, ilk birimizi aldık. Tekrar oyna diyelim. Lobiye boş boş yere gitmenin anlamı yok. Bu arada ekstradan kupada verdi. 13 kupa birden aldım. Güzel güzel. Artık 28K sonra. Devam. Kaç yazacak bakalım.
This might be an uncomfortable moment. More passion, more energy, more footwork. This song is for you all.
Ben biliyorum, ben basket iyi oynuyorum. Beceriyorum ha.
This song is for you all.
Ama ben şimdi olacağım ama. Yok, şimdi olacağım değil mi?
Kapat bak. Lan koru beni. 10 kupa daha aldık. 10 kupa yaptım abi ya. 23 kupa geldi iyi. Bunlar geldi. Brawl Pass tazeledi. Bir de ödüllerimiz var. 4 kredi. Ne gerek var? 5 yazdı. Bir şey çıkmayacak. Maksimum çıkabilecek en iyi şey süper ender sesleri. Bir sonraki sandık 106'da. Buralara geleceğini zannetmiyorum. Bir diğer hesaplara bir gidelim. Bir onlara da göstereyim ben size.
Optimism is lack of information.
Var. Buradaki sandığı da alalım. Hatta ben bunları özel ayarladım. Bu dükkanın teklifinde bunu ben ana hesaba almıştım. Ben bu hesabımı varsa alırım ya. Hayırlı olsun. Oyuncu piniyle geldi. 5 kredi. Hayırlı olsun. Şimdi basket diyorum. Direkt önüme çıkan karakterle Grom'la. Bu arada arkadaşlar farklı oyunlar da göstereceğim. Oynayacağım. Daha size göstereceğim. Yani var yani göstereceğim. Çok iyi bir araba oyunu.
I go now. With one left hand.
Bırakın ben üçlük atayım. Bırak beni.
Don't rush the horses. What you say?
Bakalım nasıl olacak. Açabildiğimiz kadar açacağız yani. Bunu net, net belirteyim. Geçen videoda açtık. Bu videoda da açacağız. Boş geçmeyin. Evet. Genelde 5 yazıyor ya. Of ya.
Çocuğu yine sattı ama. Bir sonraki sandık neredeymiş? Bir saniye. Neredeymiş? Onu bir sonraki videomda artık ben kasacağım onları. Şimdi uzun sürer. Ona artık onu da bir sonraki sandıkta yine açacağız. Tamam, burada da bir tane var. Fazla açamayacağız zaten, farkındayım ben. Burada. Bu kadar fazla açamayacağız çünkü çok kolay bir şey. 94 elmas var. Buraya teklifler koymuş.
The box goes boom!
Bu hesapta Brock'un kostümü var mı?
Time to move to the boombox groove.
Brock kostümünü alabilir miyim? Brock kostümünü alabilirim. Duruma göre bunlar da bunlar var. 5 kredi. Bu hesabı almaya çalışacağız. Basket savaşına geçelim. Biraz yüksek level bir şey oynayalım ya. Ne oynayalım? Direkt.
Let's go. Time to roll.
Bu hesaba kostüm çıkacağına inanıyorum. Kostüm çıkarsa karakter olmaz. Eğer kostüm çıkarsa karakter olmazsa karakter çıktığı zaman otomatik kostüm veriyor zaten.
Now see how a master tactician plays. You should have followed the rules.
Tamam. Bot zaten bunlar.
I'm a cool cat.
Ya bir sadece sizin için ya.
Victory!
Zaten galiba.
Dice and I like
Ama amacımız zaten bunlardan açmaktı.
rules are my secret weapon.
Kazanmak olsaydı bu şekilde kasardık hemen. Ne alalım? Ne çıkacak? 5 yazdı 5 yazdı. 5 yazdı. Aha dur bir şey var. Çok değerli bir şey verdim sana, sağ ol. Ender kostüm. 150 kredi verdi. Bu hesaba baktığımda bir sonraki videoda arkadaşlar bir sürü şey alacağız. Bunlardan daha çok açacağız. Bölüm bölüm bir sonraki videoda akşama, hatta akşam yeni video direkt gelir. Görüşürüz şimdilik.